Efendim herkese merhabalar. İyi bir hafta olsun hepimize. Ee, bu haftaki yayınımıza başlıyoruz. Geçen hafta sonu e, Deniz Harp Okulu'ndan bin dokuz yüz seksen yedi yılında beraber mezun olduğumuz binler sınıfı e, silah arkadaşlarımla Emekliler grubu bir e, yemek yedik. O yemek sırasında sağ olsun bazı arkadaşlarımız Simurg T V'nin yayınlarını takip ettiklerini söylediler. E, çok beğeniyorlarmış da. Benim kendi e, sınıf arkadaşlarımın beğenmesi de benim için çok tabii e, gurur verici. E, bu konuları nasıl hazırlıyorsun, ne yapıyorsun, ne ediyorsun gibi bir konu geçti. Şimdi biz e, şöyle yapıyoruz bu programı hazırlarken. Öncelikle artık oturdu, salıları çekiyoruz. Bugün yirmi Aralık iki bin yirmi iki Salı, yarın çarşamba öğle saatlerinde yayına koyacağız. Bir kere onu öncelikle söyleyelim. İkincisi, konular kendiliğinden ortaya çıkıyor. Herhangi bir hazırlık tırnak içerisinde kafamda tabii ki bir hazırlık yapıyorum ama herhangi bir metin yok. Tamamen irticalen böyle bir ürün çıkıyor. Şu ana kadar da izleyicilerimizin genelde memnun olduğunu değerlendiriyorum. Tabii ki askeri konulara eğer daha ağırlık verirsek emekli bir asker oluşum sebebiyle de o daha ilgi çekici hale geliyor. Ancak yayının başında hemen şunu söyleyeyim. Yorumları okuyorum. Daha doğrusu hepsini okumaya gayret ediyorum. O yorumların içerisinde de var. Bu haftaki yorumun altına özellikle yazarsanız çok sevinirim. Arada e, güncel konuların dışında bazı konularda da e, program yapmamızı isteyenler var e, takipçilerimizden. O konuların neler olabileceğine dair bir fikir verirseniz daha iyi yönlenmiş olurum ben de. Onu sizden hasreten rica ediyorum öncelikle. E, ve bu haftaki konumuza da böylelikle başlamış oluyorum. Şimdi bizim e, en azından benim, e, benim gibi düşünen birçok insanın memleketteki en büyük derdi, e, elbette ekonomik sıkıntılar çekiyoruz, e, birçok haksızlık var, e, hepsini yan yana dizebiliriz ama e, ben hep ısrarla söylüyorum, diyorum ki bir ülkede adaleti tesis etmediğiniz sürece, hukuka e, saygıyla yaklaşmadığınız sürece o ülkenin mutlu olması, vatandaşlarının mutlu olması, o ülkenin düze çıkması hiçbir anlamda mümkün değil, ahlaken, ekonomik olarak e, vesaire. Şimdi dün on dokuz Aralık, geçen hafta da onu konuşmuştuk zaten, on dokuz Aralık rahmetli Ali Tatar Yarbayımızın on üçüncü ölüm seneyi devriyesiydi. Tekrar kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. O günlerden bugünlere hukuk ne hale geldi? Biraz onu konuşalım. Bugün maalesef çok son derece üzücü bir haberle başladık güne. En azından benim için öyle. Haber de şu. Maalesef biliyorsunuz yirmi sekiz Şubat adı altında FETÖ'cü hakim ve savcıların yargılamaya başladığı ya da iddianamesini düzenlediği bir dava. O iddianame üzerinden devam ettirilerek en son sayıları şu anda on bir oldu maalesef. on bir emekli general ve amiralimiz, çoğu da seksen yaşının üstünde, tutuklu olarak cezaevinde kalıyorlar. Bu şekilde devam etti. Yani ceza çıktı kendilerine ve o cezayı da yaklaşık herhalde dört yüz elli güne yaklaştı. Yani beş yüz güne yaklaşıyor. Bir küsür senedir cezaevindeler. Yorumlardan da anlıyorum ki bundan haberi olmayan vatandaşlarımız da var. Bu çok vahim bir durum tabii ama biz yine de programımız vasıtasıyla unutturmayalım emekli komutanlarımızı. O davanın garabeti, yargılamada yapılan usulsüzlükler vesaire, onların hepsini bir tarafa koyuyorum. Bugün maalesef Maalesef FETÖ'cülerin yazdığı iddianameyle cezaevinde tutulan ve bir süredir hasta olan, kaburgaları da kırıktı zannediyorum, başkaca hastalıkları da olan seksen beş yaşındaki emekli korgeneralimiz Vural Avar cezaevinde hayatını kaybetti. Tekrar söylüyorum, yirmi sekiz Şubat davasında yargılanıp e, hapis cezası alan ve yaklaşık beş yüz gündür de cezaevinde olan emekli korgeneralimiz Vural Avar bugün e, sabah uykusundan uyanmayarak e, hayata veda etti. Aynı günün içerisinde bunu bir tarafa koyuyorum. Başka bir konuya geleceğim. E, hepsini ondan sonra bağlayacağım yine her zaman olduğu gibi. Bugün başka bir haber daha aldık. Sevinsek mi üzülsek mi bilemedik adalet ve hukuk açısından. O da nedir efendim? Biliyorsunuz geçen sene yüz üç emekli amiralimiz e, bir e, metin e, kamuoyu duyurusu yapmışlardı. Orada diyorlardı ki iki bölümdü aslında o. Bir tanesi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde bir sarıklı amiral olmasın ki öyle bir o dönemi hatırlayanlar bilecekler. E, bir e, amiralin e, üniformasıyla birlikte makam aracıyla bir cemaatin mekanına gittiği, orada e, cübbeli, sarıklı fotoğraflar verdiğine ilişkindi. Bu silahlı kuvvetlerin disiplinini bozar. Aman buna dikkat edin. İkincisi de Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor. Montreux bizim için e, çok önemli bir anlaşmadır. Bu anlaşmanın hilafında herhangi bir tedbir almayın ki ülkemiz zarar görmesin mealinde bir e, metindi. O metni e, maalesef bir çağrı olarak algılayan e, hükümetin başı şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin lideri e, şikayetçi olduğu için işte önce bir takım tutuklamalar vesaire oldu. E, sonuçta bugün bir karar çıktı o davayla ilgili çünkü son savunmalar alınıyordu birkaç gündür ve e, o davaya konu olan herkes beraat etti. Şimdi bu, bu, bu da hadi yani ehveni şer, e, bu kadar eziyet niye yapıldı onu da bilemiyorum. Söyleyeceğim onun da niye olduğunu. E, beraat ettiler. İkinci kısmı da bu. E, geçen hafta gene biz bir hukuk e, ne diyeyim, skandalı mı diyeyim e, yaşadık. O da e, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, ki halen devam ediyor. Google'ın dediği gibi eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı değil şu anda kendisi. Kendisinin aldığı iki yılın üzerinde bir mahkumiyet cezası. Sanki ülkede yani kimse kimseye en ağır eleştiri demiyorum, küfürleri etmiyor. Hükümet kanadından da, şu anda iktidar olan partinin üyelerinden de kimse kimseye zinhar hiç kötü bir şey söylemiyor. Efendim demesinmişmiş o da öyle. Bu ceza normalmiş şimdi. İşin o tarafı var. Ve hatta hepimizi değil kargaları bile güldürecek, efendime söyleyeyim, şu anki e, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın, ben çok hatırlıyorum onun FETÖ zamanında verdiği beyanatları da aynı ona benzer bir şekilde şöyle diyor efendim: hakimler görevlerinde diyor bağımsız, anayasa kanuna ve hukuka uygun kanaatlerine göre hüküm veriyorlar. Hiçbir organ, makam merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere ve hakimlere emir ve talimat veremez, genelge gönderemez, tavsiye ve telkinde bulunamaz. Yani buna hakikaten e, inanan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı varsa ben saygıyla karşılıyorum. Yani bunu bunu hakikaten böyle olduğunu, bunun böyle olduğunu düşünen kimse varsa benim diyecek hiçbir lafım yok. Bu sözleri biz on senedir yani aynı şekilde hep duyuyoruz. Verilemiyormuş efendim. O yargılamanın yapıldığı mahkemenin hakimini, önceki hakimini siz neden bir an önce apar topar değiştirdiniz? Bu e, kararı veren hakimlerin e, daha önceki e, geçmiş yaşantılarındaki e, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne olan yakınlıkları vesaire, onların hepsini bir kenara koyuyorum. Bu üç e, hukuk garabetinden, Ali Tatar'ı da sayarsak dört hukuk garabetinden efendim şu çıkıyor ortaya. E, ülkede maalesef şu anda hükümet eden ve kendisi de itibardan taviz vermeyerek e, bizle hiç alakası olmadığı halde e, uçağına atlayıp buradan Katar'a e, Dünya Kupası'nın e, son maçını, Arjantin-Fransa maçını seyretmeye giden e, Recep Tayyip Erdoğan'ın maalesef e, bir türlü dindiremediği, e, söndüremediği, hiçbir zamanda geçeceğini zannetmediğim bir e, kendisine muhalif olanlara genellemesi altında Türk askerine olan e, hasmane tavrı bunların hepsine sebep oluyor. Hiç yani eğmeye bükmeye hiç gerek yok. Ali Tatar zamanında da, yani bizim o yargılamalarımız zamanında da bunu FETÖ aracılığıyla e, yaptırıyordu. Hatta o FETÖ'nün ha ne kadar itibar edersiniz etmezsiniz bilemem. E, şu anda hapiste olan bir takım emniyet teşkilatının içerisindeki, istihbarat dairenin içerisindeki önemli konumlardaki e, yetkililerinin söylediği şekliyle bu Ergenekon davası, balyoz davası kendisine takdim edildiği zaman aman ha sakın tutuklamamazlık etmeyin generalleri dediği bir vaka. Yani en azından e, Söylemiş midir? Evet, söylemiştir. Yani kendisine yakışır mı? Kesinlikle yakışır. Hani FETÖ'cü olduğu için bunu söyleyen acaba iftira mı atıyor desek tamam, ona da varım. Ama bu cümle kendisine yakışır mı? Kesinlikle yakışır. Neden söylüyorum? Ee, emekli Korgeneral e, ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, milletvekili seçildiği dönemde hapisten bırakılmayan, cezaevinden bırakılmayan emekli Korgeneral Engin Alan komutanımız için o bir tören sırasında kendisi geciktiğinden, o gecikmenin sonrasında e, tören alanına geldiğinde kalkmadığı için kendisinin bir yere yazdığı, e, ondan sonra da meclis kürsüsünde o hani vardı ya o general, işte onun da gereği yerine getirildi gibi bir ifadeyi böyle içinde tutamayarak söylediğini hatırlıyorsunuz. Yani ben en azından çok ayan beyan hatırlıyorum. E, bu yani tamamen bu. Ha şimdi bugün bana göre neden e, amiraller, e, amiral bildirisi ya da neyse o yüz üç e, amiralimizin e, metniyle ilgili karar niye beraat çıktı? Çünkü iki gün önce öyle bir tepki aldılar ki bu e, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun davasından dolayı. Hadi bugün bir de bunu başımıza açmayalım. Bir de sabah da bir korgenerali bana göre şehit ettiler. Yani cezaevinde şehit ettiler. Ee, onun da kaybı var. Bir de bunları şimdi hepsi üst üste gelmesin. Hadi bunlarla da fazla uğraşmayalım. Nasıl olsa yarın öbür gün istersek bir şey bulabiliriz diye bana göre beraat çıktı. Yani bugün sabah Vural Avar komutanımız hayatını kaybetmese, iki gün önce de o Sayın Ekrem İmamoğlu ile ilgili davada çok tepki alan karar çıkmamış olsa bana göre hiç şüphesiz bugün o yüz üç amiral için ya da yargılananlar için en azından e, olumsuz bir karar çıkardı. Yani bu şunu gösteriyor bize. Türkiye'de siz sakın demeyin ki yani öyle Bekir Bozdağ'ın dediği gibi, çünkü onun o FETÖ zamanında ne söyledikleri ondan sonra tersine çıktı. Yani acayip bir adalet sistemi var. Acayip böyle hiç kimse kimseye talimat veremiyor, vermiyor. E, hakimlerimiz hakikaten kanunlara ve vicdanlarına göre karar veriyorlar. Ben buna inanmıyorum, inanmam da mümkün değil. Ha, tenzih ederek söylüyorum. Çok e, kıymetli Cumhuriyet savcılarımızı, çok kıymetli hakimlerimizi bir kenarda tutarak da söylüyorum. Yani bu davalarda bu şekilde karar çıkmasının arkasında hiçbir dış etkinin olmadığını söylemek, yani bizim bütün bugüne kadar yirmi senedir Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ki içinde de Adalet ismi olmasına rağmen e, tavrına tamamen uygun. Tamamen uygun. Yani bunun aksine bir şey söylemek bana göre mümkün değil. Ha bu arada başka şimdi hukuki e, süreçler de devam ediyor. Bir tane e, Sayın Necip Hablemitoğlu'nun cinayetiyle ilgili bir dosya oluşturuldu. E, Levent Göktaş komutanımız da emekli albayımız yurt dışından, Bulgaristan'dan işte iade edildi. Türkiye'ye getirildi. Şimdi o davayı da biz sıhhatle bakalım takip edeceğiz. Ne oluyor ne bitiyor diye. Ama e, Türkiye'de aynı öyle o on sene önce olduğu gibi o onun tanıdığıydı. Bu, bu, bu Allah bu bunu dedi. Hatta siz e, Genelkurmay Başkanı'nı e, adıyla sanıyla e, terörist ünvanlı birinin e, ifadesiyle siz cezaevine koydunuz. E, o paralelde birileri birilerini tanıyormuş da ona onu demiş de vesaireyle bir, bir süreç başladı. E, Levent Göktaş da iki gün önce on sekiz Aralık tarihi itibariyle bir e, şeye de düştü zaten sosyal medyaya. E, bir e, beyanda bulunmuş e, mahkemeye. Benim bu işin içerisinde olmam mümkün değil. E, ben bugüne kadar hiç sevenlerimi e, yüzüstü bırakmadım. Bundan sonra da böyle bir şey olmayacak. Onun hepsi zaman içerisinde çıkacaktır diyor. Açıkçası ben de merakla bekliyorum. Ama o işi nereye, yani nereden çıktı bu? Bir kişinin beyanlarıyla mı oluştu yoksa başka bir şey mi var altında, ona da bakacağız. Şimdi bunların hepsi sürüyor. Sonra bir bu Ekrem İmamoğlu kararı ile ilgili de bir süreç devam ediyor. O süreçle ilgili ülkenin İçişleri Bakanı karar çıksın anında kendisini görevden alacağım gibi bir beyanda bulundu. Kendisi zaten çok ha, haza, çok beyefendi, böyle çok efendi konuşan, kimseye böyle hakaret etmeyen, asla o tarz bir insan değildir, değil mi? Hepimiz öyle biliyoruz kendisini. Efendim Ekrem İmamoğlu'nun söylediği söz üzerine hemen kendisini görevden alacakmış. Bir de e, hayırlısı olsun bakalım nasıl olacak o süreç göreceğiz. Kendisinin hafta sonu attığı iki nokta bir milyon da benim e, kaydettiğim sırada görüntülemesi olan İstanbul Boğazı'nın girişinde bekleme yapan gemilerin çekildiği bir videonun üstüne Kanal İstanbul'a hayır diyenler online mı diye bir e, tweet atmış. O tweetin altında da epey bir yorum var. Yorumlara bakarsınız, Twitter'da duruyor hala. Kanal İstanbul yapılsaymış efendim o gemiler beklemeyecekmiş. Yani hakikaten bir tane güvenlikle ilgili makale okumadan İçişleri Bakanlığı yapan birisinin İstanbul Boğazı'nın işleyişiyle ilgili zerre bilgisi olmadan böyle bir tweet atması da son derece doğal. Yani o gemiler orada yük mü bekliyorlar, efendime söyleyeyim, e, sigorta için mi bekliyorlar, sıralarını mı bekliyorlar? Ne olduğu belli değil ki e, deniz haritalarına bakın, Ahırkapı'nın önlerinde zaten bekleme yeri zaten vardır. Kuzeyde Karadeniz tarafında zaten var. O gemiler orada beklesin, e, işlerini hallettikten sonra Boğaz'dan geçsinler diye. Boğaz'da öyle bir sıkıntılı durum e, yok ama böyle bir kamuoyu oluşturmak için şeye getiriyorlar, yani biz e, işte bu kanalı yapacağız da buna engel olacağız diye. Yani altı tamamen boş.
Kimin o e, görev yaptığından bağımsız olarak, yani o görevde layıkıyla mı görev yapıyor, o görev için yeterli miden tamamen bağımsız olarak ülkenin yirmi senedir yönetildiğini biz ayan beyan görüyoruz. Şimdi bu iş Ekrem İmamoğlu ve hukuksuzluklarla birlikte hepsini birlikte bir bağlayalım. Ee, şuraya getiriyor bizi. Şimdi iki bin yirmi üçte seçim var ya. Şimdi bir ön seçim lafı etmeye başladılar. İşte A K P, M H P anlaşmış, bakalım onda nasıl bir sayı tutturabilecekler erken seçim olması için. Hatta ben anlamıyorum yani C H P de niye bu oyunun içerisine giriyor? Biz de buna evet uygun bakabiliriz vesaire, şu tarihe kadar olursa diye. Nisan mı demişler, ne demişler, Nisan'a kadar olursa diye. Ne işe yarayacaksa yani o erken seçimin. Yani Recep Tayyip Erdoğan'a üçüncü kez e, Cumhurbaşkanlığı yolunu açacak bir tedbir içerisine giriyorlar. Bu karardan, Ekrem İmamoğlu kararından bir zafer, e, işte tamam yeni Cumhurbaşkanımız belli oldu gibi bir durum çıkması bana göre mümkün değil. Yani bu anda onu, şu anda onu söylemek bence çok uygun değil. Rehavete kapılmamak lazım. Ancak e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, da bir e, tedbir alması lazım. Yani o günkü günde, mahkemenin kararını vereceği günde Almanya'da ne işi olduğunu kendi kendine bir sorması lazım. Kim buna akıl verdiyse e, o fotoğrafın, Ekrem İmamoğlu ve Meral Akşener fotoğrafının e, nasıl oluştuğunun bir kendine e, sorması gerektiğini düşünüyorum. Bunların hepsinden şuna getirmeye çalışıyorum lafı. Siz bu seçimde tekrar e, bu düzenin devam etmesine e, onay verirseniz ya da kimler verecekse, bakın sayıları şu anda on bire düşmüş olan ve on birden de belki Allah göstermesin, inşallah hepsi sağ salim cezaevinden çıkarlar. E, kalan e, emekli komutanlarımızın vefatına onay vermiş olacaksınız. Ekrem İmamoğlu gibi e, yani söylediği sözün aslında nereye gittiği belli, öteye beriye çekilmeyecek bir lafken e, ceza almasına onay vermiş olacaksınız. Ülkenin hukuk eliyle, hukuk eliyle hakları gasp edilerek insanların yönetilmesine onay vermiş olacaksınız. Erken seçimde bunu siz de onaylamış olacaksınız eğer erken seçime gidecekseniz. Bunları eğer istiyorsanız evet erken seçimde olsun, bunlara devam ettirin. Ha siz zannetmeyin ki bunların bir gün size ucu bucağı dokunmaz. Ucu bucağı dokunur. Hatta bir de şöyle dokunur. Onu da öyle kapatalım. Bugün e, ilginç bir şekilde yerinde söyleyelim. Esenyurt'ta bir markette Faslı bir vatandaşın oradaki kasiyer e, hanımefendiye işte neden başı açık, e, neden e, e, alkol satılan bir yerde çalışıyor gibi bir serzenişi olmuş. Ona da diyorlar ki sen git nerede istiyorsan orada yaşa. Burası Türkiye Cumhuriyeti, biz burada böyle yaşıyoruz diyor. Efendim durumu çok güzel özetlemiş o Faslı şahıs. Diyor ki Ben cennet istiyorum sana. Bak adam şunu söyledi. Ben cennet istiyorum sana. Yani aslında aslında bu yirmi senedir A K P iktidarı da aslında şunu söylüyor bize. Siz hepiniz yanlış yoldasınız. Bak biz doğru taraftayız. Biz sizin öbür dünyanızı da garanti altına almak istiyoruz tırnak içerisinde. Bu dünyanızı da garanti altına almak istiyoruz. Ya gel bana biat et. Bana biat et güzel kardeşim. Benim gibi ol ya da yani beni destekle. Bu dünyan da rahat, öbür dünyan da rahat. Yani beyefendilerin elinde çünkü e, bir, bir öyle bir yetenek var yani. Öbür dünyayı da cenneti de bize garanti edecek. Ya diyorum ki ben senin gittiğin cennete gitmek istemiyorum güzel kardeşim. Ben bu dünyada yaşarken seninle aynı gezegenin üstünde duramıyorum. Cennete gitsem seninle ne olacak? Belki ben cehennem seviyorum, sana ne? Sen bana niye müdahale ediyorsun? Ama o faslı şahıs aslında bu zihniyeti söylemiş sana. Diyor ki ben sana cennet istiyorum. Sen niye istemiyorsun? Ya sana ne? Ya sana ne? Ben cennet sevmiyorum kardeşim ya. Sana ne? Ha bu dünyada da sana ne? Öbür dünyada da sana ne? Sana mı kaldı? Ben seni istemiyorum ama sen bu adamın işini kolaylaştırırsan yirmi senenin üstüne daha ne kadar sene bizim e, bu düzeni devam ettireceğimiz belli olmaz. Tercih sizindir efendim. E, aynen böyle paşalarımız cezaevinde e, hayatlarını kaybetsinler. Şehitlerimize hiç girmiyorum. Sizin yanlış politikalarınız nedeniyle e, gencecik evlatlarımızın e, şehitliklerini falan bu programda hiç işlemeyeceğim. E, ekonomik olarak aynen sen e, peynire, e, efendim kilosuna, sütün litresine inanılmaz astronomik rakamlar vermeye devam et güzel kardeşim. Ee, ekonominde aynen bu şekilde devam etsin. Beyefendilerin bir şeyden geri kaldığı yok ki. Katar'a atlıyor uçağına, Katar'a gidiyor. Senin senden aldığı vergilerle gidiyor yani. O çünkü öyle itibarmış. Neyi seyrediyor? Arjantin e, Fransa maçını seyrediyor. Türkiye nerede? Türkiye sahada tabii. Sonradan çıktı Türkiye'nin nerede olduğu. E, bir e, efendim hayvanların kıçına çiçek sokan bir tane beyefendi var. Cappuccino. O cappuccino sahada işte Türkiye o kadar temsil edildi. Ha sen buna devam etmek istiyorsan sen devam et. Ben benim benim tuzum da kuru değil de işte bunlarla dertleniyorum da. Yani ben bir şekilde suyun üstünde kalırım kardeşim. Ben yüzmeyi biliyorum yani. Sen batacaksın, dibin dibin dibini göreceksin. Senle beraber bizi de çekiyorsun çünkü aşağıya. Hepimiz göreceğiz. Ama tercih sizin. iki bin yirmi üç geliyor. Durum bundan ibaret. Ne adaletin adalet, ne ekonominin ekonomi, ne ahlakın ahlak, ne devlet adamın devlet adamı. Değil mi? Atarlı Ergen gibi. Online mısınız İstanbul işte kanal projesine karşı çıkanlar falan diye tweet atıyor. Ondan sonra kendileri millete demediklerini bırakmayan, tamam mı? Ee, insanlar öbür taraftan birisi Ben de senin falan mesela dediğinde vay sen bana e, demediğini bırakmadın diyecek niyetli adamlar. Sonra diyorlar ki vallahi böyle bir şey yok. Niye? Çünkü ben senin için cennet istiyorum. Ben istemiyorum kardeşim. Seninle cennette de birlikte olmak istemiyorum. Bu dünyada da beraber olmak istemiyorum. Ee, çünkü sen doğru yerde değilsin. Sen doğru yerde değilsin. Son olarak şunu söyleyeceğim. Ee, cezaevinden çıkarken e, Kemalettin Yakar kardeşim sağ olsun çizimini yapmıştı. Bir tane hatıra para bastırdık sonlarına doğru. Ee, bir tarafında e, Hasdal'ın girişinde Hasdal e, tabelasının altında bir tane asılmış subay kılıcı. Öbür tarafında da bir tane özgürlükle böyle mavilikler içerisinde uçan bir martı. Etrafında da şöyle yazıyor: unutmayacağız, barışmayacağız, affetmeyeceğiz. Biz bu parayı yaptırdık, dedik ki herkese bir hatıra bir tane verelim işte yanınızda dursun, bugünleri hatırlamak için dokundukça onu hatırlarsınız. Efendim biz hakikaten boyalı kuşuz. Çok herhalde naifiz ya da biz e, bambaşka bir yoldayız. Dediler ki ya biraz ağır olmamış mı? Bazı bazı cezaevinde beraber kaldığımız tırnak içerisinde arkadaşımız, komutanımız dediler ki çok ağır olmamış mı yani, unutmayacağız, barışmayacağız, affetmeyeceğiz. Sen unut kardeşim. Sen barış, sen affet. Benim ne unutasım var, ne barışasım var, ne de affedesim var. Ve de senin anladığın lisanda da söyleyeyim, ne de helalleşesim var. Bu hafta da böyle olsun. İnşallah haftaya güzel bir yayınla beraber oluruz. Daha eğlenceli. Bir de ne olur yorumlara yazın. Başka bir konuda da konuşacaksak araya da böyle bir değişiklik yapalım. Hep de içimizi karartmayalım. Onu da bana söylerseniz sevinirim. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Saygıyla selamlıyorum. Görüşmek üzere.